Çetin Tatar YouTube kanalına hoş geldiniz.
Okumuş, ezberlemiş. Onu da ailesiyle tebrik ediyoruz.
Merhaba. Adı nedir? Adın nedir?
Adın ne çocuk senin?
Muhammed Süleyman.
Peygamber ismi de taşıması ayrı bir güzellik.
Muhammed Süleyman.
Şimdi sen bize İhlas suresini okusana.
Eh.
Ben kullanıyorum.
Evet.
Sen şeyi çıkar, maskeni çıkar.
Maskeni çıkar, Allah seni korusun. Ha. Oku bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Kullahu Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad.
Çok güzel. Besmele'yi de sen tövbe etmişsin değil mi?
Aferin sana.
Tövbe etmişsin kendini. Namazda kılıyorsun evde.
Evet.
Ha, ne zamandan bak?
Annemle kılıyorum.
Annenle kılıyorsun. Sen de kılıyorsun ama. Sen de ezberlemişsin bir şey. E sen de bir tane oku bize.
Ayet-el Kürsü yoksun.
Okusun, oku ayet kürsü. Maskeyi çıkar. İsmini söyle.
Ayet-el Kürsi makamı.
Gel okusun gel.
Sen adı nedir? Buyurun.
Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. La ta'uzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum ve la yuhitune bi şeyin min ilmihi illa bima şa'a. Vesi'a kursiyyuhu semavati vel ard ve la ya'uduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul
Şimdi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam.
Çok güzel.